HEPİNİZE MERHABA ARKADAŞLAR. BUGÜN SİZİNLE MİNECRAFT'TA BACKROOMS'a GİDİYORUZ. Uhu. ÇOK İYİ DEĞİL Mİ? Ha, ABONE OLUP LİKE ATMAYI UNUTMAYIN. ARKADAŞLAR BEN 40 ABONE OLMUŞUM. KİM ABONE OLDU TEŞEKKÜR EDERİM. HADİ BENİ BİR 50 ABONE ATALIM. 50 ABONE ATALIM MI? 50 ABONE ATALIM DEDİM. 50 ABONE YAPIN Kİ BİZ SİZİNLE BERABER CHAPTER 3'Ü BİTİRELİM BE. DİĞER YOUTUBERLAR GİBİ. NEYSE HİÇ KONUŞMADAN. ŞİMDİ BAKIN BURADA PLAY DİYOR, BAKIN DEĞİL Mİ?
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
GÜLÜCÜK KOYMUŞ. NEYSE BİZ PLAY DİYELİM. SELAMUNALEYKÜM. BU NE? BU NE? TRANSMİSSİON FALAN DİYOR. HA BURADA BİR TANE KUTU VAR. BUNU BÖYLE. BU NE? ŞU AN BACKROOMS'TAYIZ AMA. BU NE? ALAMIYORUM. BU KAĞITTA NE YAZIYOR? ALAMIYORUM. NEYSE. ETRAFI GEZMEYE DEVAM EDELİM BİZ. BEN NEDEN BU KADAR HIZLI KOŞUYORUM? ETRAFTA YARATIK FALAN MI VAR? WOW. BUNLAR VİDA MI YA?
Yeter lan yeter! Yeter!
BURAYA GİDECEĞİM. YA KAPI AÇILIYOR MU? AÇILMIYOR.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Blue soda. BU NE YA? BURADA BİR SÜRÜ DOLAP VAR AMA. AMA HİÇBİRİSİNİ KIRAMIYORUM. NEYSE BİZ BURADAN ÇIKALIM. BİRAZ BACKROOMS'U GEZELİM. DA BACKROOMS ÇOK DEĞİŞMİŞ. ŞİMDİ BAK BİR ŞEY DEMEK İSTİYORUM. EĞER ETRAFTA YARATIK VARSA ÖNÜME GELEBİLİR Mİ? BİRAZ YARATIK GÖRMEK İSTİYORUM ÇÜNKÜ. HA, OLSUN BE YARATIK.
Ben aslında ya.
BAK BURALAR KARANLIK. BEN BURALARA GİREMİYORUM YA. KONUŞ. ÇOK UMURUMDA. EVET. NEREDEYİM BEN?
Nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin
Go back. Ben neye basacağım? Buna basıp.
O neydi? Az önce benim önüme ne geldi? O neydi? Demek ki evet öğrenmiş olduk. Canavarlar var. Ödüm koptu ya, bir anda geldi. Nerede o? Burası hangi bölüm bilen var mı?
Yok.
Az zümrüt dolu oda. Bak böyle garip garip şeyler var. Ama ben o yaratığı bir daha görmek istiyorum. Bana yaratığı ver ya. Yaratık öyle bir saldırı var ya. Öyle bir korktum, bir anda üstüme geldi bildiğin. Arkama döndüğüm gibi onu gördüm orada. Sınırsız mı bu? Oo.
Oha.
Sınırsız hızlı koşuş yapabiliyorum. Da böyle. Burası yemekhane mi? Oturamıyorum. Herhalde yemekhane burası ya. Arkadaşlar. Yani buralar nasıl bilmiyorum ama yorumlara yazın. Ben Backrooms'a geri dönüyorum. Backrooms daha iyi çünkü. Ben çıkışı bulmak istiyorum. Bana çıkışı verir misin? Acıkmıyorum değil mi ya? Acıkmıyorum. Seconds mu? Saniye mi verdi? Ölü kafa. Hayır. Hiç. Ne olacak? Ne oldu? Saniye. Canavar mı gelecek? Böyle canavar gelmesin lütfen ya. Canavar gelsin. Ay canavar gelsin. Bak yine korkuttun beni. Yine mi sen? Altın geçiş var. Neyse. Şu basalım tekrardan. Canavarı görmek için şuraya gidelim bir. Buraya gelelim. Tamam. Şimdi şuradan bunu basalım.
What the hell? Nereye geldim ben?
Nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin
Kaldırdı bana, gördüm. Bak Pikachu baba 13 lirayı tarafından katledildi diyor. Yine saniye var. Allah'ım. Kaç saniye var şimdi, ben saniyeyi ne yapayım? De ben nerede doğdum böyle, burası ne? Hiç hayatımda Minecraft'ta Backrooms'a gitmemiştim ya. Çalışmıyor bu.
Yok ya.
Ya burada cini var mı? Ya orada mıydı o? Hepinize görüşürüz. İyi, iyi günler diliyorum. Bay bay. Çok uzun sürdü ya. Tekrar abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.